Evet, yarışçılar hazır. Saatimiz de geçiyor ama bir bırakak gene de. Şöyle.
Aha. Aman yavaş şöyle. Baba adamlar dalap kalmış ya.
Baba uç. He ya baksana o.
Aa, bu eğer var ya 2 saatten aşağı insinler gel yanıma.
İnmez 2 saat, keşke inse akşam hava kararmadan inse de evimize gitsek baba.
İnmez. Çavuş gelir. Öf, nasıl daldı? Allah Allah. Arap niyete gitseydi baba.